Yarı olimpik yüzme havuzunun açılış programına hepiniz hoş geldiniz.
Yani kısacası Şanlıurfa eğer ehemmiyet verildiği zaman bir şampiyonlar şehri olabilir.
Gençlik Spor Bakanlığımızın öncülüğünde, hibesiyle, desteğiyle bugün Şanlıurfa'mızın en hızlı büyüyen, değişen ve değişmeye devam eden Karaköprümüze bir olimpik yüzme havuzunu kazandırmanın onurunu ve gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Saygıdeğer Bakanım, Şanlıurfa hızla gelişen, büyüyen bir il ve Şanlıurfa'mızın en hızlı büyüyen ilçeleri arasında Karaköprü yer almakta. Buradaki yüzme havuzu aslında Gençlik Spor Bakanlığımızın yüzme bilmeyen kalmasın kapsamına da aslında katkıda bulunacağı için bu önemli bir proje. Bu projenin başta Karaköprümüze ve Şanlıurfa'mıza en güzel şekilde hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Yarı olimpik yüzme havuzumuzun Gençlik Spor Bakanımızın, bakanlığımızın öncülüğünde yapıldığı için başta bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza teşekkür etmekle birlikte buradaki bu yüzme havuzu inşallah Karaköprümüze, Şanlıurfa'mıza en güzel şekilde hizmet edecek. Böylelikle gençlerimiz sporla alakadar olacak ki o konuda bizler de insanlara söz verdiğimiz gibi yüzümüz ak, hizmetlere en iyi şekilde devam etmiş olacağız.
Bugünkü çalışmalarımızın Şanlıurfa'mız için, ilçelerimiz için ve aziz milletimiz için hayırlı, bereketli olmasını diliyoruz. Evet, Şanlıurfa bereketin, dostluğun, kardeşliğin şehri. Gençlik şehri Şanlıurfa, kadim şehir, medeniyet şehri Şanlıurfa ve bu şehre hizmet etmek, bu şehrin evlatları için, bu şehrin yarınları için çaba göstermek bizler için de büyük bir onur, anlamlı bir heyecan, bir sevinç. Ben bu vesileyle hem bugünkü çalışmalarımızda hem bu güzel yüzme havuzunun açılışı vesilesiyle güzel tabloda emeği olan çok kıymetli valimize, değerli milletvekillerimize, değerli belediyelerimize, Karaköprü Belediye Başkanımıza, ekibine ve emeği olan, gayreti olan herkese, teşkilatımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Bundan sonra yine el birliğiyle, bu güzel sinerjiyle inanıyorum ki tıpkı Türkiye'nin diğer beldelerinde, şehirlerinde olduğu gibi Şanlıurfa'mızda, ilçelerimizde, mahallelerimize kadar, köylerimize kadar bu hizmet siyasetimizi, eser siyasetimizi büyütmeye, milletimiz için, gençlerimiz için, kadınlarımız için var gücümüzle çalışmaya hep birlikte devam edeceğiz.
Çok değerli bakanımızı, Şanlıurfa'ya birçok proje kazandırmış ve kazandırmaya da devam edecek olan bakanımızı değerli ekibiyle birlikte Peygamberler Kenti'nde Türkiye'nin, belki dünyanın en genç nüfusuna sahip olan bu güzel şehirde ağırlamaktan, misafir etmekten büyük onur duyuyoruz. Bugün açılışını Sayın Bakanımızın elleriyle gerçekleştireceğimiz yarı olimpik yüzme havuzunun da Karaköprülü gençlerimize, çocuklarımıza hayırlar getirmesini, hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Şanlıurfa gençliğini kötü alışkanlıklardan koruyacak, spora, okumaya yönlendirecek çok sayıda tesisin müjdesini, müjdesini verdi. Yine bu anlamda hem belediyelerimiz hem Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz özellikle gençlere, geleceğin teminatı olan gençlere yatırımın en kıymetli yatırım olduğu bilinciyle Sayın Bakanımızın da bu hassasiyetini tekrar bugün ortaya koymasıyla ve bundan sonra inşallah Urfa ziyaretinin daha çok sıklaştırılması yönündeki bize müjdesi de bizi mutlu etti. Tekrar ben tüm haziruna, Sayın Bakanıma hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum.
Şanlıurfa eğer ehemmiyet verildiği zaman bir şampiyonlar şehri olabilir. Yine bu genç nüfus ülkemiz için bir avantaj olma yolunda.
Bizim için hakikaten önemli bir gün. Değerli arkadaşlarımız bahsetti. Gençliğin şehri, en genç şehir ve gençlik ve sporun tabii bir arada olması çok daha önem arz ediyor. Bu yatırımların gerçekleşmesi halinde bugüne kadar yapılan bu sayısız eşsiz yatırımların üzerine bir o kadar daha inşallah yatırım eklenecektir. Ve bu gençlerimiz için, bizler için de çok kolaylaştırıcı bir unsur olacaktır.
Şehirdeki toplantıda çok bize ümit verdiniz. İnşallah bundan sonra Şanlıurfa bu gençleriyle, bu gençlerin hak ettiği yere inşallah birçok şampiyon yetiştireceğiz. Ben tekrar teşriflerinizden dolayı sizlere ben teşekkür ediyorum. Tüm haziruna saygılar, selamlar sunuyorum.
En genç şehiriz. Gençlerimize ne yapsak azdır. Gençlerimiz bizim geleceğimiz. Bu şehri, bu ülkeyi onlardan emanet aldık. Onlardan aldığımız şeklinden daha güzel şekilde emanet etmeye çalışıyoruz. Yanımızda olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Hayırlı ve bereketli ellerinizle güzel bir açılış yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki bunun arkası ve devamı gelecektir. Ne zaman yanınıza geldiğimizde hiçbir zaman elimiz boş dönmedik. Geçmişte yanınıza geldiğimizde müjdesini verdiğimiz bu kapalı yüzme havuzunun açılışını yapıyoruz. Şanlıurfa bunu hak ediyor. Her zaman devletini ve milletinin yanında yer alan bir şehir olarak biz Şanlıurfa'ya bu müjdeyi vereceğinize de inanıyoruz.
Evet, şimdi de yüzme havuzu giriş kapısı önünde.
Bize dünyada iyilikler ihsan eyle, ahirette de iyilikler İhsan eyle. Devletimizi daim, milletimizi kaim eyle.
Havuzumuz başta Karaköprü ve tüm Şanlıurfa olmak üzere halkımıza, milletimize hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah.